Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ekonomist kapağındaki bir fotoğrafı var ve bir iddia var. Şimdi şu adaylık meselesine geçmek isterim. Sizin de bu arada Cumhurbaşkanlığı adaylığı mevzusunda ismi geçen isimlerden birisiniz. Sizinle beraber birkaç isim daha dillendirildi. Kulislerde yazıldı, konuşuldu. Abdüllatif Şener Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olmak ister mi? Olur mu? Önce bunu sormak isterim.
Millet İttifakı dediğimiz zaman başta Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere diğer partiler var ve onların da liderleri var, karar organları var. Ortak aday çıkaracakları zaman muhtemeldir ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız bir öneride bulunacaktır. Bulunduğu öneriler üzerinden tartışma olacaktır. Onlar da öneri yapabilirler. Öyle zannediyorum bu seçim süreci yaklaşmadan önce de kesinleşmez. Yani siyasetin diliyle konuyu analiz etmeye çalışıyorum. Ama bu arada farklı isimler anılıyor. Bazı belediye başkanları anılıyor.
Evet.
Belediye başkanları dışında en fazla tartışılan özellikle son günlerde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur, genel başkanımızdır ve çok yüksek bir performansı da var elbette.
Peki buradan hemen şu soruyu sorayım. İYİ Parti lideri Meral Akşener şöyle bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı adayımız, ortak adayımız Finlandiya Cumhurbaşkanı gibi tanınmamış bir isim olacak dedi. Dolayısıyla bir tartışma başladı. Yani İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi arasında adaylık sıkıntısı yaşanacak mı? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu
Hayır, bugünkü, bugünkü ortamda ifade edilen şeyler hiçbir zaman adaylık dönemindeki tartışmaların ipuçları değildir. Çünkü şu an adayların belirlenmesi zemininde değiliz zaten. Ama ben biliyorum ki iki yıldır televizyonlarda, hele bazı kanallarda sürekli her gece Cumhurbaşkanı adayı kim olacak tartışılıyor. Ve bu medya bu kadar çok,
yani kesin değildir ama Cumhurbaşkanı, Cumhur İttifakı'nın adayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunu Sayın Bahçeli açıkladı.
o da bence o da belli değil.
Dolayısıyla
Aday adayıdır şu anda Sayın Erdoğan.
bir dakika, şimdi o da önemli bir şey. Belli değil derken neyi kastediyorsunuz? Başka bir aday mı çıkabilir Cumhur İttifakı'ndan?
Yani daha önümüzde eğer zaman varsa, siyasette Sayın Demirel'in söylediği gibi yirmi dört saat çok uzun bir süredir.
<laughs>
Ne olacağını, hayatın ne getirip ne getirmeyeceğini kim bilebilir?